Hoş geldiniz bir M F Gaming'in o bir M F Gaming'in bir daha ay o yapamadım. Bir M F Gaming videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün ne oynasak ne oynasak diyebilirim. <laughs> Bir dakika videoyu duraklatacağım. Üzgünüm. Ama ah, ah geldim arkadaşlar. E, oyunu açtım, biraz sorun oluştu ama neyse, başardım başardım. Mert abiniz başarır. E, arkadaşlar Minecraft bilmiyorum hangisini çekebilirim ama e, yüklenirse çekerim. Yüklenmezse laptopu falan denerim veya bilgisayarı değiştirdikten sonra çekerim. E, bugün e, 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 bugün e, bir YouTube'da video izlemiştim. Leaf Gaming otuz beşin galiba. Leaflock diyor abi ona yani. Evet, e, Doğukan abinin videolarını izlemiştim. Doğukan galiba, unuttum ismini abi. E, Leaf Gaming'in otuz beş e, izlemiştim. Abi en, en sonda e, hmm, Doğukan abi e, en sonda odasını göstermişti, onu izlemiştim. E, süper bir odası var. Çok iyi anlattı. Gerçekten yani alay etmek için değil. E, güzel bir odası var. Yani bilgisayar da güzel. Benim bilgisayarım bile ondan daha kötü yani. Minecraft on o Potato City olayını çok beğendim ben. E, onun bütün serilerini izledim. O yani L- Doğukan abinin ve e, Mertkan abinin şeylerini hep izliyorum ben zaten. E, mesela hmm, Leaflock ve e, Kravlet'in düşmanlığı var, onu izledim. E, e, Family şey var, onu izledim. E, Sade Survival'ını bitirdim. E, başka ne yaptım diyebiliriz, neyse. Oyun yüklenmiş mi bakalım. Öyle izledim onları hep. Ve bitirdim. E, bugün bir tane e, ne izledim ben? Ne, neyse ismini unuttum. E, ismini unuttum neyse. Geç, bir tane silah oyunu oyununu izledim. Bak silah oyunu. O bile aklımda tuttu yani. Onu izledim, çok güzeldi. E, Aykut abi vardı yanında. E, kim vardı başka? Turgay abi. Turgali galiba. O galiba. E, Soner abi diyorlar onu, bilmiyorum. E, başka şu kişi daha vardı, onları izledim işte. Ee, çok e, Doğukan abi çok öldü orada, onu biliyorum. Ama işte öyle.
Bu ikinci videomuz olacak. Ee, bilmiyorum Efe ve Efe Mert veya e, Efe diyorum ona. Efe veya Faruk da çekebilir, bilmiyorum onu. Ona bana atar, ben yüklerim herhalde. Bilmiyorum. Konuşmamı beğenirseniz tabii ben de çekerim yani. Tabii beğenmezsiniz, o başka. E, çabuk e, çabuk ol biraz geçelim. Çünkü üç buçuk dakika oldu. on dakika çekebiliyorum. Çünkü bandicam yetmiyor. O yüzden ne anladım da. on dakika çekebiliyorum. O yüzden hemen oyuna girmem lazım. Ee, oyunda bitmiş zaten. Oynat diyelim. dört saniye, dört dakika oldu. beş dakika falan oyun tutacağım. Bir yarış yaparım isterseniz, olabilir. Ama yarışın devamında da yani biterse onu atmayabilirim. Bilmiyorum. E mesela efsaneyi bitirdim. Efsane Gaming, Epic Gaming yani efsane ismi de işte. E orada <clears throat> Kaan abi, Oğuzhan galiba. Bir de kimdi? Bir abi daha vardı, onu da bilmiyorum. Onun serisini bitirdim. üç kere aynı seriyi izledim. E, pardon dört kere. üç ay pardon üç kere, evet. üç üç kere seriyi bitirdim. Ay beş saniye, o beş dakika oldu. Hala oyun açılmadı, sinir oldum ben. Neyse bakarız. Wolf'tan da çekebilirim, bilmiyorum. Minecraft yüklenirse Minecraft çekerim. Minecraft daha önemli. Size ya da ya da arabalarımı da tanıtabilirim. beş dakika falan ona sürebiliriz. Ee, görüşürüz. Delirdi bilgisayar. Bir dakika geliyorum. <clears throat> Geldim. Pardon, özür dilerim. Bakalım Epic Gaming. Bize onlar yani. Ah. Yüklenmedi ya. Olmuyor. Galiba çünkü altı dakika oldu. dört dakikada bir yarış yapamam. O yüzden herhalde arabalarımı tanıtırım. Ve diğer bölümde hiç aksatmam bugün çünkü çok konuştum bu bölümde, beş dört dakika falan konuştum zaten. E, oyun yüklemesi iki dakika altı dakika oldu işte. Sayın siz anladınız. Oyunda açılsa bir onu da söyleyeceğiz. Belki açılmayabilir, o yüzden bilmiyorum. Donuyor çünkü çok.
Bilgisayarım dondu. Burada kaydetmek istiyorum videoyu. Üzgünüm. Bir dahaki videoda oyun açarım ve devam ederim. Ve hoşça kalın. Bütün arkadaşlar beraber yapabilirdik. O şey gibi Lift I Live Gaming'de Doğukan abi ve Mertkan abinin yaptığı gibi yavaşça hoşça kalın falan. O çok güzel oluyor. Onu yapmak isterdim ama bir sürü kişi olmadığı için tek de yapamam. Ben hoşça kalın diye mi kapatayım? Hoşça kalın.